Anaokulu, ilkokulu, ortaokuluyla kişiye özel özgün eğitim. Hayata ileride başlayın. İleri Bilim Koleji. İşte başarıya ve her zaman ileriye, aynı zamanda aile sıcaklığı içinde giden eğitim yolu. Çağdaş uygarlık anlayışıyla çıktığımız kaliteli eğitim yolculuğuna, atamızın ilke ve inkılapları ışığında oluşturduğumuz deneyimli idari kadro ve öğrencilerimizi ileriye taşıyacak dinamik eğitim kadromuzda amacımıza ulaşmamızı sağlayacak temelleri başarıya ulaştırmanın gururunu yaşıyoruz. Öğrencilerimiz karma eğitim sisteminin vermiş olduğu tüm farklılıkları yaşıyor ve ileride önüne çıkacak tüm teknolojik, kültürel gelişimlerin takibini yapabilecek seviyedeki bilim ve teknoloji kültürünün içinde eğitim yaşamını sürdürüyor. Kurslarıyla yüzmeye gidiyor, kütüphanede kitabını okuyor ve drama derslerinde etkinliklere katılıyor, müzik dersliğine girip 3D laboratuvarında 3 boyutlu eğitim alabiliyor ya da görsel sanatlar dersliğinde tuval üzerine zihnindekileri resmedebiliyor. Fen laboratuvarlarında deneyler yapıp, yazılım dersliğinde robotik kodlama dersleri alıp 3 boyutlu çalışmalar hazırlayabiliyor. Öğrencilerimiz İleri Bilim Koleji'nden mezun olduktan sonra yeterli yabancı dil seviyesi sayesinde çeşitli platformlarda söz sahibi olacak bilgi ve kültür düzeyine sahip olmuş şekilde her zaman söylenecek sözü olan geleceğin liderleri olmaya hazırlanıyorlar. Bilimin ve bilginin gücüyle hayallerimizi gerçekleştirmek ve değerlerimizi tüm dünyaya ulaştırmak için inşa ettiğimiz kampüsümüz, genç dimalar yetiştirerek ülkesine değer katan bir eğitim kurumu olarak var olmaktadır. İleri Bilim Koleji.